Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere PAYCELL mobil uygulama kullanarak I B A N'a para transferi nasıl yapılır onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Para gönder seçeneğine tıklıyoruz. I B A N'ı başka hesaplara para göndermek için kullan, buna tıklıyoruz. Kartımdan ben göndermek istiyorum. Buna tıklıyoruz. Buraya I B A N, alıcının adını soyadını yazıp devam diyerek göndermek istediğimiz miktarı yazıyoruz ve gönder deyip parayı gönderebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. Para göndere tıklıyoruz. I B A N'a, I B A N ile tıklıyoruz. Göndermek istediğimiz kartı seçiyoruz. I B A N ve alıcı kişinin adını soyadını yazıp devam deyip miktarı seçiyoruz ve gönderiyoruz. Para göndermek bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim.